Adı Seray Hatun. iki bin yirmi yılının yüz onuncu tayı. Doğum tarihi sekiz Nisan iki bin yirmi. Babası Araslı, annesi Anlayışlı. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk sekiz santimetre, göğüs çevresi yüz altmış iki santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır dişi tay olup Kurtça Bey, Alp Tuğhan, Taşkır, Rengül, Işkınat, Selda'nın oğlu Onar Bey, Özayberk, Asarcıklı ve Deniz Köpüğü isimli taylarla babadan kardeştir.